Ne oynayacağız? Arda abisin canlar. Tilki tilki saatin kaç? Saatim 5. Saatim 9. Yiyeceğim seni. <laughs> Yiyeceğim. Gel buraya. Ya. Yine yiyemedi. Ah. Ay saat 6 çeyrek geçene çabuk ya. Gel. Yedim. Biz 7'ye kadar durabiliriz değil mi abla? Duralım.
Ya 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 ya. Dur bir dakika.
Nazlı yedim.
Ben oraya kadar çıkacağım. 15'e kadar. Orada.
Tamam. Bir dakika.
Ben kendim denebilirdim. Ama şuraya kadar çıkınca 3'e kadar çıktım. Neyse 2 çıkayım şimdi.
Hadi devam edelim.
İndirebilirsin.
Gel bakalım. Hoppacık. Hadi. Tilki tilki saatin kaç?
Ben artık bu oyunda sıkıldım ya.
Tamam son tur. Bir.
Tilki tilki saatin kaç?
Kaç?
7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tilki tilki saatin kaç? Ya beni yedi. <laughs> Vaa. Çok çekersin ya. Vaa. Ama kaldıramadım. Dur bak dur seni kaldıracağım.
Bir kaldı.
Kaldıracağım. Dur. Çok tatlı ya. Ay dur. Ablacık. <laughs> Ablacık.
Arda abi şimdi beni ya. Ama
Tamam. Aa, bir kez kaldırayım. Arda abinin o kadar gücü yok Allah.
ya istiyorum.
Hadi oyun oynayalım.
Arda abi bir daha.
Yasmin'cim. Tam son ama tamam mı?
Son tamam. Hadi hadi bir daha oynayalım. Annem bak. Bir daha bir daha bir daha.
Tamam. Ablacık.
Benim de sen de oldu bile iki kez yaptın.
Ah gücüm yok Yasmin gücüm. Bir kere yaptık onu da.
Bana da.
Sen telefon tut Yasmin şöyle. Böyle. Ablacık. Oh.
Ama bana da yapacaksın.
Sen benden ağırsın.
Ama bana da yapacaksın.
Tamam yaparım.
O gidince.
Tamam söz. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.
Bay bay.